Merhabalar, Dürdane'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır cevizli güzel bir poğaça hazırlayacağım. Yapımına geçebiliriz. Öncelikle malzeme listesini videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomun başında da zaten hazırlıyorum. Öncelikle tereyağım var. Tereyağımı koyuyorum. Oda ısısında olmasına dikkat edin. Zeytinyağı, yoğurdumu da ilave ediyorum. 2 tane yumurtam var. Güzelce karıştıracağım. Karıştırdım, yeterli. Tuzumu ilave ediyorum. Kabartma tozum, şeker, mahlep. Tekrar karıştırıyorum. Unumu azar azar ilave ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Böyle çok sert bir hamur olmayacak. Yumuşak, güzel bir hamur olacak. Cevizlerimi ilave ediyorum içine. Tekrar karıştırıyorum iyice. Karıştırma işlemim bitti. Artık böyle çok az bir miktar yağ koydum yanıma, yapışmasın elime diye. Poğaçalarımı hazırlamaya başlıyorum, şekil vermeye. İçine herhangi bir şey koymuyorum ama arzu ederseniz iç harcını hazırlayabilirsiniz. Ben sade hazırlayacağım cevizli olduğu için. Böyle çok büyük olmayacak şekilde cevizden biraz büyük hazırlıyorum. Toplam 28 tane poğaçam oldu. Yumurta sarılarımı da sürüyorum üzerine.
Fırınımı 180 dereceye ayarlamıştım ben şekil vermeye başlamadan önce. Artık ısınmıştır. Fırınıma vereceğim. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Ondan sonra kıyır poğaçalarımız hazır olmuş olacak. Kıyır kıyır olan, ağızda dağılan poğaçalarımız, cevizli poğaçalarımız artık pişti. 180 derecede 25 dakikada pişirdim. Her fırın farklılık göstereceği için altı ve üstü kızarana kadar pişirirseniz yeterli olacaktır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmanız yeterli olacaktır. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.